Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere İstanbul'dan CNR Fuarı'ndan sesleniyoruz. AYSAF Fuarı'ndayız. Hazan Deri'nin konuğu olduk. Yanımızda firma sahibimiz Fırat Bey var. Merhaba efendim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Fırat Bey, öncelikle sizleri tanımak istiyoruz. Kaç yıldır bu sektördeyiz ve ne kadar zamandan beridir Hazan Deri olarak müşterilerimize hizmet veriyoruz?
Yaklaşık 15 senedir bu sektördeyim. 2007'de kurdum firmamı. 6 yıllık bir firmayız. İthalat yapıyoruz. %90 ürünlerimiz ithalat. İtalya'dan getiriyoruz. İyi firmalara deri veriyoruz. Kaliteli ayakkabı yapan firmalara veriyoruz.
Peki Hazan Deri'yi bizler tanımak istiyoruz Fırat Bey. Müşterilere ne gibi hizmetler sunar, İthalat yapıyoruz dediniz ama biraz bunu açmak istiyoruz bizler.
Şimdi modayı takip ediyoruz.
Evet.
Sezon başlamadan önce gidip kendi beğendiğimiz modelleri alıyoruz, derileri. Renk seçimini yapıyoruz. Artı yeni çıkan modelleri de erkenden getirip kendi müşterimize sunuyoruz. İyi firmalara. Hizmetimiz böyle şu anda.
Tamamen gelişmeleri takip ederek, hatta birebir kendi yerlerinde bulunarak seçici davranıyorsunuz ve müşterilerinize bu hizmeti sunuyorsunuz.
Kendi yerim. Aynen. Sunuyoruz, evet.
Peki efendim, neden Hazan Deri'yi tercih etmeliler? Sizi diğer firmalardan ayıran en büyük özellikleriniz neler?
Ya dediğim gibi ithal mal olması artı kaliteli, zamanında teslim ettiğimiz için ondan bizi tercih ediyorlar.
Sözünüzün arkanızda durmanız çok önemli zaten.
Aynen.
Müşteri memnuniyeti her şeyden önemli.
Her şeyden önemli.
Peki efendim, ürünlerimiz nerelere kadar ulaşıyor?
Ürünlerimiz iç piyasada iyi firmalara Rusya, Ermenistan, Gürcistan bu yerlere gönderiyor şu an.
Şu an şunu diyebiliyor muyuz acaba? Bizler ileride birçok yerde, hatta dünyada birçok yerde Hazan Deri'ni göreceğiz. Doğru mudur efendim?
Muhakkak inşallah.
Peki efendim, hedeflerimiz arasında neler var?
Hedeflerimiz arasında dediğim gibi sürekli daha iyi bir kalite, daha iyi bir yere varmak, iyi müşteri, iyi bir piyasa. Yani yurt dışında dışarıdan alıyoruz ama yurt dışında satmak için gerekirse diğer yurt dışı fuarlara katılıp daha iyi bir reklam, Türkiye'miz için, ülkemiz için, ayakkabı sektörü için daha iyi bir reklam yapmak.
Aslında sizler işinizi çok seven kişiler olarak tamamen yakından takip ediyorsunuz. Bütün fuarlara katılıyorsunuz. Aslında bu çok önemli değil mi efendim?
Evet.
Yenilikleri takip etmek, buradan ne gibi en iyi şekilde hizmet verebileceğimizi çıkartmak.
Aynen. Ya tabii ki insan bu işi işimiz deri işi.
Evet.
İşimizi de seviyoruz. Kazanç değil. Bir yenilik, insanlara yardım, hani daha zamanda malı teslim edip iyi hazırlanması ayakkabıcıların.
Şunu sormak istiyorum aslında, gelen siparişe göre değişir bu ama bir malın teslimatı ne kadardır? Yani bir müşteri size geldi diye.
3 hafta.
Kesin en maksimum 3 hafta içerisinde.
3 günde yol sürer, 2 haftada hazırlanması, 3 haftada teslim ediyoruz.
3 hafta içerisinde alınıp olması mı oluyor?
Ama genelde stoklu gidiyoruz. Genelde stoklu gidiyoruz ama ekstra bir şey olduğu zaman 3 haftada teslim ediyoruz.
Bu da aslında çok kısa bir süre değil mi?
Çok.
Yurt dışından çünkü getiriyorsunuz sizler bu ürünleri.
Yani iç piyasadan bile daha erken geliyor, öyle diyebilirim.
Peki efendim, şunu da sormak istiyorum. Bu süre vermiş olduğunuz hizmetlerin öncesinde olduğu kadar sonrasında da arkasında mısınız?
Sürekli. Sürekli. Daha çok, daha sağlıklı yapmaya çalışıyoruz.
Aslında bu da sizlerin işinizi ne kadar doğru ve sağlam adımlarla ilerlemiş olduğunuzu gösteriyor Fırat Bey.
Aynen.
Vermiş olduğunuz bu güzel bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Ben teşekkür ederim bize bu hakkı tanıdığınız için. İşlerinize başarılar dilerim.
Çok teşekkürler Fırat Bey.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Hazan Deri'den seslendik sizlere Söz Merkez stüdyolarında.